Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kutluhan. Bugün şey oynuyoruz. Counter Strike 1.6 oynuyoruz. Deathrun haritası arkadaşlar. Şimdi şöyle hemen bir oyuna başladım arkadaşlar. Hop hop, düşme, heh, düşmedik. O düşüyordu az kalsın. Şöyle hızımız düştü. Arkadaşlar şey indiriyorum kendime. YouTubers Life. La git lan, dur ha. Haftada 4 ya da 2-3 kez gelir diye düşünüyorum. Şimdi öyle düşünüyorum arkadaşlar. Nasıl olacağını ben de bilmiyorum. Şimdi böyle ben bu haritada hızlı değilim ve bundan mal gibi oynuyorum arkadaşlar. Bir tane var çok sevdiğim, çok hoşuma gider. Abi niye şey oldu ya? Herkesin bildiği bir haritadır. Böyle nasıl diyeyim ya, çok kolay. Nasıl abi, hatırlayamıyorum arkadaşlar adını ama güzel. Şimdi şöyle arkadaşlar YouTubers Life şu anda iniyor arkadaşlar. Şey olursa yarın değil de, ama bir dakika, siz bunu izlediğinizde ayın 7'si olacak. Ayın 8'inde belki gelebilir YouTubers Life. Acaba o dur lan. Bu haritayı harbi unutmuşum ben. Ne oldu lan? Ha, demek ki orası düşüyor. Şöyle kendimize bir trial alalım. Trial 3 gold. Şöyle bir şey çıkıyor arkadaşlar arkamızda. Şöyle gidelim hemen. Ah be. Çok salakça bir şey yaptık arkadaşlar. Şimdi adam akıllı oynayabiliriz. Şimdi yürüyün. Neden öyle düştüm? Tam orada durmak için de o. Ha, şöyle geçiyoruz hızlı hızlı bu sefer. Şöyle. Ya ama bu kadar da olmaz ki ya. Şu an şöyle. Şöyle hızlı hızlı gideyim arkadaşlar da. Yine aynısı oldu. Oo arkadaşlar bu ne? Bu çok fail oldu ha. Şu an bugün Ramazan arkadaşlar. Ben çektiğim gün Ramazan şu anda. Tekrar başlayacak. Ramazan'ın ilk günü arkadaşlar. Şu an oruç tutuyorum ve ezanın okunmasına bir saat, dur bakayım, bir saat 8 dakika, 10, 1 saat 10 dakika falan var arkadaşlar. 1 saat 9 dakika oldu şu an. La yine düştüm ya. Bu haritayı hiç sevmiyorum arkadaşlar. Şu zaman geçsin diye video çekiyorum şu an. Kanalın şeyini de değiştirdim zaten, bir şu attığım şeyden söylemiştirim belki. Ya bunda niye çapraz yürümüyor ya? Şey videosunda söylemiştim, şurası da yıkılıyor kesin. Aynen. Ne de onun adı? Belki şey videosunda söylemiştirim. Ya abi atlamadı ki ya. Aa, şu an düzeldi internetim. Oo, çok güzel düştük arkadaşlar. Happy Wheels oynarken ben şeyini izledim arkadaşlar. Edit yaparken izledim. Ya bu ne ya? İzledim çektiğim şeyi. Şey olmuş. Çok konuşmamışım arkadaşlar bu önceki videolardaki gibi. Bayağı bir az konuşmuşum. Ondan ben beğenmedim ama yine de attım. Kanalı şeyini değiştirdiğim için bir daha atmıştım. Attım. Oh. Onun yüzünden attım arkadaşlar tek onu. İlk kanalın ismini değiştirdim. Dün değiştirdim. Siz dediğinize göre 2 gün önce olacak. Zaten kırmışsın daha benim trollüyor. Ya. Şansıma tüküreyim be. Şimdi arkadaşlar base'imde bir hız alayım. Şu arkamdan çıkan da çok hoş duruyor. 500 AD'ye hızımı alabilirim. AD. Tamam, yeter bu kadar hız bana. Ve düşmeye de yeterli arkadaşlar buna. Arkadaşlar yazda şey almayı düşünüyorum. CSGO almayı düşünüyorum. Jackpot falandan bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Jackpot ya, video anaham ama Jackpot videosu çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Alabilirsem. Jackpot'tan kazandığımızda şey yapabilirim arkadaşlar, çekiliş yapabilirim size. Ama yaza doğru inşallah daha da çok büyürsek. Böyle 25 abone olduk yani. Her dislike'lar arttı, kıskançlıklar arttı. Bir ayda 100 değil de 200 şey oluyor.
Hop. Kimsin yeğenim? Hop. Allah ne oldu? Ya abi. Ya nefret ettim be. Bu tur niye böyle ya? Ben bu turu hiç sevmiyorum ki ya. Keşke bu olmasaydı. Yürü lan. Şimdi şöyle la bir çık lan. Bir de arkadaşlar videonun sonuna kadar izleyin. En sonuna kadar çok güzel bir outro yapmışım. Ben beğendim. Bakayım bu yavşak buradan mı değil, hemen geçelim. Hadi geçtim. Geçtim. Ya of ya. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bir de şu an ses kayması varsa özür dilerim arkadaşlar. Sanki drop yedi. Eğer varsa çok özür dilerim arkadaşlar. Yoksa zaten lan. Şöyle bir geçelim. Şöyle. Arkadaşlar ben elimden geldiğince sizi memnun bırakmaya çalışıyorum videolarımda. İnşallah memnun oluyordursunuz. Dur, adam oraya bakıyor lan. Hop. Evet arkadaşlar, bunların hepsi bir taklit. Taklit değil, taktik. Ya abi ben mi şanssızım yoksa ben mi yapamıyorum ya? Sırf videoda diye. En sevdiğim şey de olsaydık olurdu. Bir bakayım arkadaşlar, şuradan benim sevdiğim var mı? Deathrun, Deathrun. Yok, şu var. Bu da hiç güzel değil arkadaşlar. Ben beğenmiyorum bunu. Şöyle gidelim. Şöyle gidiyorum arkadaşlar. Hızlı hızlı hızlı. Şurası şöyle. Fuck. Yok. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın ve şey yapın arkadaşlar. Yorum atın. Benim için yorumunuz ve like'ınız önemli. Like şey için önemli arkadaşlar. Motivasyonumu arttırıyor falan. Daha iyi videolar çekmeye çalışıyorum. Abone de olun arkadaşlar. Bir de yorum atın ve yorumlarınızı okuyacağım bir videomda arkadaşlar. Yorum atın. O kadar o 100, 700 yok 755 tane izlenmemiz var arkadaşlar. Nerede bunların hepsi? Evet arkadaşlar, bay bay.
Yeah. I seen a lot of shit I shouldn't have, but never forgot it though. Brothers on the corner selling crack like it was not a though. Walk inside my kitchen, baking soda all up on the floor. Police banging on the door while gripping the 44. I was just a youngin', but this type of shit I seen before. Y'all see a white boy, but my daddy a